Merhaba arkadaşlar. Bugün iki P C ile nasıl yayın yapabiliriz? Daha doğrusu yayın yaparken sesi nasıl aktarabiliriz? Ve en stabil bir şekilde çalıştırabiliriz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Bunda Voicemeeter'ı kullanacağız. Bunda hatta iki sürüm var Voicemeeter'ın. Biri muz, biri patates. Biz patates sürümü kullanacağız. Yurt dışındaki kaynaklardan uzunca izledikten sonra biraz size özetleyerek kendim de yaptığım uygulamalı bir şekilde yapabildiğim bir sistemi aktarmaya anlatacağım. Çok basit. Olabildiğince sadece yaptıklarım aynısını yapın ve yüzde yüz olacaktır. Yani herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Şu an yaptığım sistemde oyun bilgisayarını, yani oyun bilgisayarını kullandığım masaüstü bilgisayarımı Capture Card'la görüntüyü yayın bilgisayarıma olan laptopuma aktarıyorum. Ve tüm mikrofon bağlantılarımda olması gereken, yani oyun bilgisayarında mikrofonum oyun bilgisayarına bağlı. Capture Card'la da görüntüyü laptop, yani yayın P C'me bağlıyorum. Sistemimiz bu. Şu an ben sesimi, yani görüntü iki bilgisayarımda açık ve sesimi yine aynı programla, Voicemeeter'la ve patates sürümüyle aynı şekilde laptopuma aktarıyorum. Yani burada şu an uyguluyorum bunu. Herhangi bir sorunuz olursa da çekinmeden lütfen yorumlara yazın. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Ya da elimden geldiğince videolu anlatmaya çalışacağım. Şimdi iki bilgisayarım var. Bu iki bilgisayarını hemen başlıyorum. Altta da belirteceğim hangi bilgisayarda olduğumu, hani en azından hangi bilgisayarda işlem yaptığımı da her zaman e, videonun altına bir tane link koyacağım. Şimdi iki programımızı yükledik. Voicemeeter, Potato, yani biz patatesimizi yükledik ve ikincisi de V B kabloyu ekledik. Bu iki uygulamayı yükledikten sonra ne yapacağız? Önce bir ayar kısmı var. Yani varsayılan ses çıkışını bu program yapmamız gerekiyor. Varsayılan ses kısmını nasıl yapacağız? İki bilgisayarda da, oyun bilgisayarında da aynı şeyi yapacağız. Aynı zamanda yayın P C'sinde aynı şeyi yapacağız. Bunları yapmayı unutmuyoruz. Hemen gösteriyorum size nasıl yapacağımızı göstereceğim. Oyun P C'imde denetim masasına giriyorum. Buradan ses yazıyorum. Ses aygıtlarını yönet diyorum. Burada da bakın, kayıttan yürüt denen kısım, yani aslında bu e, çıkıştır, çıkış kısmı. Burada Voicemeeter input'u sağ tıklayıp varsayılan aygıt olarak ayarlıyorum. Bak bu. Burası varsayılan aygıt olarak ayarlanacak. İkinci kısım kayıt kısmı. Burası da çıkış kısmıdır aslında. Kayıt dediği yazan yer çıkış. Buraya da inip burada Voicemeeter A U X output'u sağ tıklayıp varsayılan aygıt olarak ayarlıyorum. Tamam. Bu iki bilgisayarda bunu yapacağız ki seslerimizi bu program üzerinden alıp verebilelim. Bunu yapmazsanız ses alamayız. Mutlaka iki bilgisayarda yapmamız gereken önemli bir husus da bu. Program yükledik ve direkt bunu yapacağız. Bir şeyi daha unutmuyoruz.
Bilgisayar bu programı şuradan menüden iki bilgisayar için aynısını yapacaksınız. Yayın P C için aynısını yapacaksınız. Ve oyun P C için şurada bir Windows açıldığı zaman otomatik çalıştır kısmı şu tik. Yani şu tiki koyacağız. Bir de şu üstteki System Tray mutlaka işaretleyeceğiz. Oyun bilgisayarına başlıyorum. Oyun bilgisayarındaki yapacağımız ayarlar. Baktığımızda ilk önce hemen Voicemeeter programını açıyoruz. Açtığımız zaman sizin ekranınızda tabii bunda şu an ayarlar yapılmış, biraz ayarlar yapılmış bir görüntüsü var. Burada yaptığımız zaman ilk önce bir mantığını bir anlamaya çalışalım hafiften. Bu dediğim gibi e, patates sürümü. Biz bunun sürümünü kullanmadım. Ben patatesçiyim. Biz patatese takıldık. Çünkü yurt dışındaki örnek aldığım anlatan arkadaş da bunun üzerine atmış. Biraz o daha e, farklı farklı bir sürü şey kullanmış. Yani kulaklığını mikrofonu dahil etmiş, işte farklı mikrofon da dahil etmiş. Yani onları kullanarak bunu yükseltmiş. beş tane giriş yapmış. Biz bu kadar kullanmayacağız ama şimdi basit bir şekilde Capture Card'ı kullanarak anlatacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Programı yükledim. Uygulama Voicemeeter patates sürümünü açtıktan sonra burada ilk önce şunu gördüğünüz gibi beş tane bir input girişimiz var. Burada da giriş virtual input dediğimiz bilgisayarın masaüstünün girişleri var. Ve burada gördüğünüz gibi burada çıkışlarımız var. Şimdi biz ilk önce buradan ilk yapacağımız iş açar açmaz A birden buradan hoparlörü seçeceğiz. A birimiz hoparlör. Şu an oyun bilgisayarındayım. Hoparlörümüzü seçtikten sonra A ikiyi de Capture kartımızı seçeceğiz. Burada genellikle e, Capture Card haliyle benim Nvidia ekran kartım olduğu için oradan çıkış verdiği için bu şekilde gözüküyor. Bakın. Ve daha çok W D M, hani V D M olanları kullanmaya özen gösterin. Yani daha stabil çalışıyorlar, daha uygunlar. Şimdi benim ilk önce bunu yaptıktan sonra yani A bire hoparlörümü verdim. Yani bunu kulaklık da verebilirsiniz. Eğer kulaklıktan çalışıyorsanız, hoparlörünüz yoksa buradan kulaklığı seçersiniz. O hiç önemli değil. O tamamen sizin size bağlı bir şey. A iki'de ama mutlaka bunu Capture Card'a verin. Yani ya da A üçü de verebilirsiniz. Bunu farklı ama biz yaptığımız böyle bir şekilde yapalım. Yani bu şekilde anlatmaya çalışayım. Şimdi bunu yaptıktan sonra girişlere bakıyoruz. Bakın bunlar A bir. Buradaki A bir değil ama diğer girişi. Şuradaki A bir. Bakın A iki, A üç, A dört, A beşte geçecek diğer yerinden. Burası da B. B bir, B iki ve B üç. Şimdi burada buraya üstüne gelip önce sağ tıklıyorum. Sağ tıklayınca buradaki ismi değiştirebiliyoruz. Biz ilk önce ismini değiştirelim. Buna benim mikrofonumun Rode kullandığım için Rode N T Mic yazdım.
Sonra Enter dedim. İkinci girişe geldim. Buraya sağ tıkladım. Discord dedim. Enter'a bastım. Ve üçüncü girişe de sağ tıkladım. Yayın P C'si yazdım. Tamam. İlk önce girişlerini bu şekilde yapacağım. Mikrofon, Discord, yayın P C. Sonraki, yani bir sonraki aşamada buraya gelerek buna bu B girişim. Masa üstü B bir tabi B girişim. B bir. Buna masaüstü B bir yazıyorum. Girişim bu olacak. Buna geliyorum. Buna da mikrofon B iki. Bu bize kolaylık sağlayacak. Niçin? Şimdi bunu yaptık. Dediğim gibi ilkine adını sağ tıkladım. Rode N T dedim. Discord dedim. Yayın P C dedim. Buraya da B bir kısmına masaüstü B bir dedim. Ve mikrofon B iki dedim. Şimdi buraya girdikten sonra Rode N T ilk girişimizi burada şu üstüne direkt tıklayarak, yani sol tıkla direkt buradan girişimizi seçiyoruz. Buradan mikrofonu bulacaksın. Benim mikrofonum burada masaüstü mikrofon Rode N T U S B Mini. Ben bunu ve tıkladım. Ses gidip geldiğini bilmiyorum. Şu an ben de aynı zamanda bu programı kullanıyorum çünkü. Ayarlı bir şekilde kullanıyorum. Burada bunu seçtikten sonra B iki yazdım. Niye? B iki girişi ne yaptık? Mikrofon çıkışı verdik. Değil mi? Sanki çoğaltıyor gibiyiz. Buradan da dikkat edin, B ikiye seçtik. Buradan da B ikiye verdik. Yani bunu buraya vermiş olduk sesimizi. İkinci Discord. Bunda da yine üzerine tıkladığım zaman sonra burada işte yüklediğimiz kablo uygulaması vardı ya. Burada da bunu seçeceğiz. Kablo output. Yani bunu seçiyoruz. Sizde yerleri farklı olabilir, farklı takılı olabilir ama biz bunu seçiyoruz. Üçüncüsü yayın P C'si. Bunu ne dedik? Tıkladık yayın P C'sine. Direkt A bir dedik. Buradan bir şey seçmiyorum. Direkt A bir olarak şurada bunu yazıyorum. Şimdi bu A bir, A bir ne? Yani Discord'dan gelen sesi A bire ver. Yani mikrofona ver ya da kulaklığa ver. Demin yaptık ya öbür tarafta. Buradaki yayın P C de aynı mantık. A bire ver. Yani direkt buraya ver. Şimdi bu kısım ayarlarımızı yaptık gördünüz. Herhangi bir oynama yapmıyorum bak. Sadece ve sadece yaptığım şeyler bunlar. Şimdi bir nüansımıza giriyoruz. Şimdi burada bağlantıyı bunun bağlantısını görmem lazım. Bu nasıl olacak? V BAN tıklamış olayım. Tamam. Şimdi V BAN'a tıkladım. Asıl ayar burada.
Şimdi bu bilgisayarımın I P'si bakın yüz doksan iki, yüz otuz, yüz altmış sekiz, otuz bir, seksen dokuz. Tamam mı? Ben bu I P'yi sabitledim kendim. Çünkü modemi kapatıp açtıkça I P değişebilir. Değişmeyebilir ama değişme ihtimali yüksektir. Ben I P'mi sabit bir I P yaptım. otuz bir seksen dokuzda yazdı. Tamam. Şimdi bu benim oyun bilgisayarımın I P'si. Şimdi bir de diğerine bakıyoruz. Yani benim diğer laptopumu açalım. Burada hatta şeyde gözükür. Evet. Şimdi laptopumda, yani yayın P C'mi kullandığım yayın P C'min de V B A N'ını açtığım zaman burada uygulama yükledik ya iki bilgisayara da. Buradaki I P'mi görebilirim. Bakın yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, otuz bir, sekiz. Tamam. Buradaki I P'm bu. Buradaki I P'm bu. Oyun bilgisayarına geri dönüyorum. Buradaki I P'mi gördükten sonra notumu aldım. Yani yayın P C'min notunu aldım. Buraya I P'mi yazdım. G oyun P C'min I P'sini buradan not aldım. Kenara yazdım. Masaüstümüze tekrar, yani oyun bilgisayarımıza tekrar dönüyorum. Şimdi oyun bilgisayarımda açtığımız gibi, dediğim gibi V B A N'ı açtık. Yayın P C'mizin I B A N'ını biliyoruz. Bakın burada önemli olan yayın P C'mizi açmak. Şimdi şuradaki öncelikle bu V B A N'ı açtıktan sonra hemen V B A N, V B A N is on yapın. Yani şurayı tıklatın. Şimdi ben kapatmıyorum çünkü bağlantım gidip de sesim gitmesin diye. Burayı tıklatın. Bunu açtık ilk önce. Sonra buraya gelin, şuraya. Ben Y P C dedim. Yani yayın P C dedim. Siz istediğiniz adı verebilirsiniz. Ama dikkat edin, aynı adı vereceksiniz. Yani bu ad unutulmayacak. Yani buradaki A da yazsan, B de yazsan, C de yazsan aynı adı unutmayacaksın, not alacaksın. Y P C yazdım. I P'si, yayın P C'min I P'sini buraya yazıyorum. Bakın yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, otuz bir, sekiz. Bunu da enter dedikten sonra şuradan on diyorum ve açıyorum. Şimdi bu tamam. Şimdi ikiye aşağı tıklıyoruz. Bu yayın P C'mi bağladım. Aslında yayın P C'mi buraya bağladım. Şimdi buradan da bakın bir tane çıkış. Yani burası incoming streams'ti. Yani buraya gelen yayınlar. Yani yayın P C'mi buraya geleceği I P'sini yazdım. Şimdi bir de burada outcoming. Yani buradan diğer yayın P C'me gidecek olan mikrofonu ve Discord sesini ayarlamaya çalışıyorum. Peki bu nasıl olacak? Bu şu şekilde olacak. Şimdi buraya on on baştan yazdım. Dediğim gibi mic yazdım ben bunu. Mikrofon. Hemen hızlı. I P, evet dediğim gibi yayın P C'min I P'sini yazıyorum. Ve şuradaki nuans şu. Bunu bus iki yani B iki girişi yapıyorum. Unutmayın B iki ve bunu da Discord'u da A iki yapıyorum. Ne yaptım? Bakın.
Enter basalım. Belki sesim gidip geliyor olabilir. Hani burada kurcalama yaptığım için. Şimdi yani şu oldu. Bus B iki aslına bakarsınız mikrofon. Yani demin burada açtık ya, bakın mic B iki. Yani buradan sesim bu B ikiye verdiğim için ses burada kaldı. Buradan da paylaşım açtım. Aynı şey Discord'da da dikkat edin. A bir, A iki, A üç, A dört, A beş gidiyordu ya. Burası A iki idi. A ikiyi Discord'da açtım. Bunu da paylaşıma verdim. Yani buradaki ikisini paylaşıma verdim. Ha bir de şu vardı. Şimdi yayın P C'm. Yayın P C'min girişini her zaman farklı bir şey yapacağız. Yani ben mesela şurada in, bak in bir, in iki, in üç, in dört geliyor. Aşağıdakinden farklı olmalı. Ben in üç verdim. Yani üçüncü girişi veriyorum yayın P C'me. Buradaki nüans da bu. Buradan da herhalde anladık bu kısmı. Şimdi oyun P C'si ile ilgili ayarlarım bu kadardı. Şimdi yayın P C'mize geçiyoruz. Yani yayın P C'mizde ne yapacağımızı göstereceğiz. Evet, yayın P C'mizde açtığım zaman dediğim gibi burada sağ tıklayıp mic yazdım, mikrofon yazdım. Diğerlerini ellemiyorum bile. Yine burada üst kısımda sağ tıkladım, masaüstü B bir, kafam karışmasın. B bir. Bunu sağ tıklayıp mikrofon B iki diyorum. Bunları dedikten sonra alt, sadece adlarını yazdım. Herhangi bir giriş yapmadım. Ama buradaki olması gereken en önemli şeyler lazım. Mutlaka bir çıkış vermen lazım. Yani eğer yine kulaklık olabilir. Şu an mesela kulaklık bağlı. Benim laptopum şu an bir kulaklık bağlı olduğu için onu seçtim. Fark etmez. İstediğinizi seçebilirsiniz. Burada bunu mutlaka yerleştirin. Yani bunu seçin. Mikrofonu B iki işaretleyerek bilmiyorum. B iki işaretleyerek alıyoruz. Yani buradan mikrofonu B iki işaretliyoruz. Buradan A bir, A iki ve B bir işaretliyoruz. Masaüstü B birde. Aslında A bir ve A iki, benim A iki şu an burada bir şey yok herhalde ama A iki mesela şey verebilirim. Yani masaüstünün hem mikrofona ses ver hem de kulaklığa ses, şey, mikrofon diyorum. Hem kulaklığa ses ver hem de işte masaüstü ses sistemi var, ona ses ver diyebilirsiniz. Yani buradan vereceğim çıkışlar önemli. Ben burada sadece bu, bu verip zaten buradan dinlemeyeceğim. Ben yayın P C'sinden dinleyeceğim. A bir yapacağım. Bunu seçtikten sonra A biri seçtik. Buradan kulaklığımı seçtik. Ondan sonra bu işlemi yaptıktan sonra evet buradaki önemli olan V BAN'a geliyoruz ve V BAN'dan mutlaka şunu on yapın. Unutmayın, on yapın. I P'mizi hatırlıyorduk değil mi? Oyun bilgisayarındaki I P'mizi. Yine belki fotoğrafını koyarım şimdi. Oyun I P'mizin I P'sini, yani oyun bilgisayarımızın I P'sini bu sefer buraya yazıyorum. Ama buradaki önemli olan nokta, ama kesinlikle önemli olan nokta, şu adı oradaki ne giydiysen ben mic yazmıştım. Mikrofon, mic, enter ve I P.
Burada da Discord yazmıştım. Aynısı, aynı adı ve Discord. Tamam. Bu ikisini girdik. Burada problem yok. Ve bunları da yine farklı in bir ve in iki ses çakışması olmamalı. İkisini ayrı tutuyoruz. iki. Şimdi peki buradan ne gidecek? Yayın P C'mizin, yani buradaki sesi de buraya aktaracağız. Unutmayın, biz, ben mikrofonu oyun bilgisayarımda tutuyorum. Bu ayarlarda oyun bilgisayarında. Çünkü oyun oynarken mikrofon ihtiyacım var. Ama kayıt yaparken ses buraya, yani laptopa gidiyor. Laptopa giderken de benim tercihim bu. Yayın P C'min sesini buraya aktarıyorum. Yani bakın bus, bus B biri seçiyorum. Sonra Y P C, yani yayın bilgisayarım, aynı adı Y P C yazdığım için yayın P C ve I P'mi giriyorum. Bunu yaptıktan sonra V BAN is on dedikten sonra, ki de baştan dedik. Zaten artık, e, mikrofon sesi, normalde bunu yaparken ilk önce şuradaki dalgalanma büyük ihtimal, yani sol taraftaki şuradaki dalgalanma bu yayın P C'sinde yoktu. Sadece, e, oyun P C'sini açtığım zaman vardı. Şimdi burada da bir dalgalanma başladı. Niye? Çünkü bağlantıyı kurdu. Peki bu ayarları yaptık. İyi güzel, tamam. Şimdi ne yapacağız? Bu ilk bu aşama bitti. Yani oyun bilgisayarında hem de yayın P C'mizde bu ayarları yaptıktan sonra bağlantımızı hazırlamış oluyoruz. Peki O B S'de, yani O B S programında ne yapacağız? Şimdi O B S programımızı açıyoruz. Şimdi çoklu ekranımızda gördüğümüz gibi burada dosya, ayarlar, video ayarlarını zaten bunu yapacağız. Ses ve kayıt altındayım ben. Kayıt yaparken Voicemeeter dedim ama varsayılan seçseniz de olur. Hiçbir fark yok. Buradan mikrofon sesini Voicemeeter aux Output'u seçin. Zaten bunu seçtikten sonra orada dalgalanmalar başlayacaktır aşağıda. Bunu seçtikten sonra tamam dediğimiz zaman burada bakın mikrofon sesinin dalgalanması başlıyor. Peki masaüstü ses buraya geliyor mu acaba diye bakarsak, ki burada da bir ben hemen oyun P C'sini bir tane şey açayım. Video açayım. Sahne masaüstü.
Zaten bu daha önce bununla ilgili video çekmiştik. Açar açmaz hemen elli megapiksel Ultra H D açık kısmına giriyor.
Hı. Bakın.
Buradan lütfen iki yüz megapikseli seçebiliyorsunuz.
Görüyor musunuz? Ben masaüstü sesi kapadım burada. Capture kartı. Zaten buradan Capture Card eklediğim için otomatikman sesi de gelmiş oldu.
İkinci kısım kısa video. Kısa video direkt kayda başladığınız anda on beş saniyeden geriye doğru başlıyor.
Buradan yayınımın Capture Card'da sesini alıyorum.
on beş saniyelik bir kayıt alıyor. Etrafı on beş saniye içinde yapabiliyorsunuz.
Aynı zamanda mikrofonla ben de kendi sesimi veriyorum.
Bununla ilgili yapılmış mod.
Bu yayını açtık. Kendi yayınımı açtım.
Açıkçası çok kullandım, kullanabileceğim bir özellik.
Buradan da aynı şekilde yayın P C'sinden sesi buraya aktarıyorum.
Neden burada gösterildi ama e, tabii ki de girebilirsiniz.
Buradaki sesi oraya aktarmış oluyorum.
Sonraki modumuz panorama modu.
Yani yayını da geçmiş oluyorum.
Hemen çekime başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi kayıt çekmeye başladıktan
Burada oyun oynarkenki ses şu an burada. Ee, beğenmeyi unutmayın. Lütfen takip etmeyi de unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.